Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok bulunmayan, internetten kaldırılan Batman Arkham Knight'ın Türkçe yamasını paylaşacağım, nasıl yapıldığını göstereceğim. Açıklamada verdiğim linkten bunu indiriyorsunuz. Sonra çift tıklayarak açıyorsunuz. Sonraki, sonraki. Burada Batman'in Arkham Knight'ın kurulu olduğu yeri açıyorsunuz. Sonraki kur diyorsunuz, bekliyorsunuz. Kurulumları kendisi yapıyor. Yalnız virüs şeyiniz kapalı olması gerekiyor. Virüs ve tehdit korumaları kapalı olması gerekiyor. Şu an görüldüğü üzere. Windows 10 ise buradan, başka bir Windows sürümü ise kurulu olan antivirüsü devre dışı bırakmanız gerekiyor. Buraya kadar gelen arkadaşlar videoyu beğenip like atarsa, yani aslında aynı şeyler. Like atıp abone olurlarsa teşekkür ederim.
Yalnızca sana özel hazırlanmış bir müzik dünyası. Premium ile kendi müziklerin, kendi tarzın.
Ben burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Bitince kurulum devam ettireceğim.
Evet arkadaşlar, kurulum hala devam ediyor. Bende olduğu gibi sizde böyle uzun sürecek bayağı. Çok bir şey ellerinize gerek yok. Zaten kendi kendine hepsini kuruyor. Böyle böyle bekleyeceksiniz. Bir süre sonra zaten bitecek. Sakın ellemeyin CMD'ye. Kendi kendine zaten kuruyor şu an. Ama bitki tekrar devam ettireceğim. Evet arkadaşlar. Kurulum bitti. Bittiği zaman otomatik olarak zaten kapanıyor CMD. Direkt bitti diyorsunuz. Buradan oyun açıyorsunuz. Direkt Türkçe olarak başlıyor. Şu oyun biraz açılması uzun sürüyor. Açılana kadar durduruyorum videoyu. Arkadaşlar oyun açılıyor. Gördüğünüz üzere oyun Türkçe. Buradan başlayarak oynayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek olmak için like atıp abone olabilirsiniz. Onun dışında kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu kadar.